Arasında zaman farkı var. Bunu Niyazi Bey'in açıklaması.
Ben de hala bekliyorum bu arada.
Lan meridyen arası fark işte ya. 4 dakika 4 dakika 4 dakika.
BKLC hoş geldin canım, eyvallah.
Biz koymuşuz oğlum, onlar değil.
Oğlum Falcon Falcon geçen şey dedi.
Bunları kim koymuş?
Konu başlıkları var dedi. Ne var Falcon?
Evet. Ben birazcık böyle şey yaptım bilimle ilgili.
Ne Falcon?
Bilim konuları.
Ne var mesela?
Dur onu açma, dur açayım.
Ben geçen şey gördüm bir tane Bone. 3 cisim problemi gördüm. Sen onu gördün mü dostum?
O ne lan?
O dizi değil mi?
Yok.
Dizi değil mi?
Ya şöyle dizi bir kitaptan alıntı bir dizi ama genel olarak böyle bir teori falan sunuyor yani, anladın mı?
Mesela zamanda felsefik.
Mesela Niyazi Küçük.
He.
Dünya sizin için nedir mesela? Veya evren.
Yani dünya yaşayıp içinde bulunduğumuz zamanın belli bir zamanın akışının olduğu bir yer hani.
Evren senin için nedir Niyazi Küçük?
Sonsuz, içerisinde bir ton galaksinin, uzayın, uydunun bulunduğu yer.
Orospu sen not alıp mı şey yaptın bunu oraya söylüyorsun?
Hazırlanmış.
Hazırlanmış amına
okuyor.
Barış senin için nedir kardeşim evren mesela?
Kanka bence zaman diye bir şey yok.
Ya bir siktir git kanka ya.
Başladık yine, hadi bakalım. Tamam, bu Emir'in Sümerliler zamanı gibi, hadi bakalım buyur.
Ya, o mantıklıydı lan. O mantıklıydı.
Evet.
Bu arada haklı bir yandan.
Bu üç cisim ne?
Hayır, ben onu merak ettim. Ben onu sordum sana.
Abicim 3 cisim nedir biliyor musun? Şimdi ben de tam hatırlamıyorum ama.
Kanka seni Kinder çikolatasından görüyoruz bu arada.
Okey eyvallah. Neydi? Neydi? Boş ver ya. Üç cisim ne? Chat siz biliyor musunuz mu?
Oğlum sen sadece dizinin ismini mi gördün?
Yok hayır. Ben az çok biliyorum. Şimdi net de değilim bu konu hakkında. Şimdi yanlış bir şey söylerim. Sizi yanlış yönlendiririm.
Bildiğin kadarıyla söyle. Bildiğin kadarıyla söyle.
hiç de söylemeyiz ya.
Burada kimse seni
biz devam ettirelim.
Ya Netflix dizisi değil mi?
Abicim.
Sadece dizi amına.
Benim bildiğim kadarıyla da ben bir şey bilmiyormuşum ama ben onu söyleyeyim size.
<laughs>
Boş verin.
Kanka ben
Sokrates güzel.
Farklı kıtalarda ve dönemlerde
Kıtalarda
<laughs> ve dönemlerde yayılan bu serüvende ölümcül bir tehditle savaş 5 siktir et.
Ha şey mi? Dur dur. Bir gezegenin 3 yıldızın yörüngesi hayatta kalması. Şey değil mi olay? Chat.
Hangi bir şey?
Üçüncü cismin kaotik bir şey olduğunu vurguluyordu değil mi? Öyle bir şeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorum ben.
Oo, Barış abinin videosu var.
Değil mi? Öyle bir şeydi. Bak tam hatırlamıyorum ya. Öyle bir şey vardı da kanka. Vallahi tam hatırlamadım için söylemiyorum. Yani üçüncü bir şey böyle bir şeyler söylüyordu kanka. Günaydın dostum. Ebom bilim konuşuyoruz da bugün. Hoş geldin canım.
Ebom günaydın.
Önemli
Tam yerine geldim Ebom.
Harbiden iyi yerde geldin.
Merhaba. Hoş geldin yavrum.
Şimdi Falcon biz konu başlıklarımızı alalım bu arada.
Ben bir UFO'larla ilgili bir dosya buldum. Evet. Bir de Göklere baktığım gibi bir de denizin altına baktık.
dosya buldun.
Ebo ile beraber inceledik. Bu da belki hoşunuza gider. Bu da denizin altı. Yukarıda UFO'larla ilgili kanıtların bulunduğu bir web sitesi var. Burası.
Eray nerede? Ekran.
Yerinden çıkardım ben yani. Buna bir
Hocam bana onları chatten mi atabilir? Nereden atarsın?
Yayın özel attım direkt.
Ne bu çocuğun sesi ne oluyor ya?
Şimdi arkadaşlar bu arada UFO tabirinde Niyazi Küçük hemen size anlatsın. UFO nelere denir Niyazi'm?
He, daire işte.
Senin ananı avradını ya.
Hayır.
UFO'nun açılımı nedir? UFO'nun açılımı nedir?
Hemen söyleyeyim. UFO'nun açılımını bilmiyorum. Sadece şey söyleyeceğim. Ya UFO nedir, neydir? Gelişmiş teknolojideki yapılan yuvarlak insanüstü yeteneklerle yapılmış, yaratılmış bir cisim.
Yarrağımı yarrağımı.
Söyleyeyim mi? Hocam doğru söyleyebilir miyim?
Flying object, tanımlanamayan uçan obje.
Bol keseden götünden at.
Gelişmiş.
Tanımlanamayan uçan obje kanka.
Cisim olarak
Obje demek.
Oğlum bu acaba UFO ısıtıcıyı mı yazdı internette okuyup orası şey?
Hayır,
UFO ismi ilk nerede kullanılmış?
Bir dakika.
Tabii.
Bekle. İsmail.
Evet.
UFO'yu kim yaptı?
Aptal mısın zaten UFO'nun ne yaptığını burada niye kuruluk topladık?
Kim yarattı?
Ben az önce ne dedim? Tanımlamayan cisimler tarafından yapılmış daire.
İnsanüstü.
Cümle gittikçe daha kötü oluyor bırakın.
İnsanüstü dedin.
Kanka, tanımlanamayan
İnsanüstü dedin.
Bir şey söyleyeceğim.
cisimler tarafından nasıl yapılıyor?
Bone.
Cisimler nasıl yapıyor UFO'yu?
Uzaylılar amına koyayım al. Oldu mu?
Arkadaşlar ben hemen anlatayım size UFO'nun ne olduğunu. Ben de bu konularda bilgili bir adamım bu arada.
Anlat.
Yanlış anlaşılmasın.
Wow.
UFO illa uzaylı demek olmuyor Sayın Niyazi Bey. Yani tanımlanmayan bir cisim. Yani neye gülüyorsun kanka?
<laughs> Birisi de anons yaptı ya sonra patladım.
<laughs> Salak mısın amına koyayım? Abicim yani Niyazi Bey siz mesela neydi neye gülüyorsun? Sahile gezegen düşmüş olayı mesela vardı ya sizin. Mesela <laughs> yani şöyle bir şey söyleyeyim Niyazi Bey. İlla bir uzaydan gelen bir şey değil de yani mesela siz bir şey gönderdiniz. Bu tamamen yani tanımlanmayan bir olay olduğu zaman bu UFO olarak da açıklanabiliyor yani Sayın Niyazi Bey.
Tamam.
Evet ve illa dairesel olmasına gerek yok yani.
Evet.
İşte tanımlanamıyorsa UFO demek o.
Ama hani genelde gördüğümüz bizim dairesel cisim değil mi?
Sen
Uzaylı şeyler. O hikaye onlar işte.
Aynen öyle babacığım.
Böyle de olabilir.
Benim annem UFO gördü dedim size. Bana anneme benim anneme siz balici dediniz, uyuşturucu bağımlısı dediniz.
Ben bak şimdi herkes
Hayır, öyle bir şey demedik. Senin annenin arkadaşına torbacı dedik.
Algı yönetme.
Torbacıyı sorduk.
Arkadaşına torbacı denildiğini ben de hatırlıyorum annenin.
Arkadaşlar ben olayı bir daha anlatayım. Ebo Bey beni bir daha dinlesinler. Ve ben bu olayı sana nasıl anlattığımı sen gayet iyi biliyorsun.
Ben hatırlıyorum.
Arkadaşlar benim annem ve arkadaşınız Sivas'ta 18 yaşındayken UFO gördüklerini söylüyorlar iki kişi. Benim arkadaşlarım da bu olaydan dolayı dalga geçiyorlar. UFO'yu da şöyle görüyorlar. Gece dışarıda oldukları, yani dışarıda olduğu için tuvaletler, tuvalete gidiyorlar ve dışarıda UFO görüyorlar. Sonrasında o yerden uzaklaşıyorlar. Gülüyorsunuz ama bu olay gerçekten oldu.
Eray,
Kanka uyku sersemi olabilir mi?
Eray.
Kanka iki kişi mi uyku sersemi amına koyayım?
Alkol etkisinde olabilir.
Ya yok.
Ben olayı çözdüm.
Ne abi?
Bence senin annen tanımlanamayan uçan cisim demek istedi bence.
Ya siktir git, kadın nereden bilsin amına koyayım?
Söyleyeceğim Barış YTB. KF'nin anlattığı teze göre de iki kişi uyuyor. Üçüncü kişi olarak da bir torbacı geliyor. Diyor ki yenge al mal burada diyor.
Yenge bir mal var elimde.
Ardından kalkıyorlar bir anda UFO gördüm ne oluyor falan muhabbeti oluyor. KF'de bunu ortaya sürmüştü.
Vallahi.
Drone UFO sanmışlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu söylediğim yıllar annem benim şu an kaç? 50 yaşında bir kadın. 50 yaşında bir kadın. Kadın 18 yaşında olduğu zaman yıl kaç oluyor?
Kanka o zaman uçak görmüş.
Ona bakmıştık. Evet, o dönemde Türkiye'de drone çalışmaları
Evet, drone yok amına koyayım bir de. Bir de drone Var mı?
varmış.
Oğlum adam.
Ananı sikeyim.
Varmış.
Ama Sivas'ta da denemezler.
Benim o zaman niye Sivas'a deniyorlar amına koyayım drone'u?
Eray.
Oğlum belki Sivas'ın üstünden geçti gitti amına koyayım.
Lan yok yok.
Ama bize doğru yaklaştı diyordu.
Boyutları biraz daha küçük olmaz mı? Peki.
Evet mesela.
O zamankiler şey işte.
Yani büyüktür.
onlar O zamanlar büyük.
Ya bahsettiğim
Sen abone olmuş, çok teşekkürler.
Söylüyorlar. Ya Eray'ın anlattığı hikayede bir ev boyutunda.
Senin annen balici mi Eray'ım? Bak ben adamlara bir şey anlatıyorum ama adamların dediği olaya bak ya.
Eray, altından şu şeyler arasında kanıtlara bak.
Bu üstteki UFO kanıtları mı?
Bunların hepsi kanka güncel tarihten başlıyor.
UFO case book açsana.
Tamam şimdi bunlar tanımlanmayan bir şey. Bu ne ya kanka?
Ekran açar mısın bize ekran?
Ekran çevirsen eğer.
Kanka beni uğraştırmayın ya.
Yalan kanka bunlar, bu ne amına?
Burası hep güncelleniyor kanka. Millet burayı yüklüyor böyle yeni postlar.
Uzun üstü resmimi açayım.
Eraycan.
Bir dakika hocam.
Tamam.
Ulan bu bozulmuş yine amına. Heh. Bir de 31 mi çekiyor kanka? O sesler ne?
Ne
Ses ne ya?
Tamam.
Aybo senden geliyor lan.
Ayberk.
Oğlum.
Ayberk'ten geliyor.
Ne ses geliyor lan? Ne oluyor lan?
Ay bak bak böyle.
Ha,
açtım hocam. Alien foto amına koyayım tanımlan.
Caged alien.
Bu uzun video, bunu geç ya.
Kanka-
Diğerine gir bence. Bak Mesela pilotun falan gördüğü var böyle, aynen.
Bu mu?
Tarz şeyler var. Bu mesela kanka Meksika'da görüntülenmiş 2018'de.
Bu 2018 Meksika.
Aynen.
Uçuyor uçuyor.
Bir obje var.
En belirgin şey değil miydi? Pentagon'un paylaştığı değil miydi?
Evet.
Arkadaşlar bu poşet gibi değil mi?
Kurgu kanka bu ya.
Şu sağdaki değil mi?
Oğlum ben ortaya bir tez atıyorum.
Tabii ki de.
Bu frisbee oynuyor şu an ve bu atlı frisbee'dir abi.
Bana da öyle geliyor.
Bak, yani pilotun çektiği var.
Bana şey Çok gerçekçi geldi kanka. Orada bir tane şey var. The Running Alien var sağda.
Ya bana da o garip geliyor. Uzaylı niye koşuyor amına koyayım?
Hangisi? Bu mu?
Yok biraz daha sağda. Sağ sağ.
Tamam oğlum dur görmüyorum amına koyayım. Küçülttüm ekranı.
Onu al o zaman amına koyayım.
Hangisi Niyazi?
Yukarı çık yukarı çık yukarı çık yukarı. Yukarı çık. Biraz daha sağ çek. Ha o.
Bu.
Ha, running. Ay Logan Paul'un gittiği yer değil mi burası?
Abi bu Shitrav'ın attığı videolarla aynı kesin. Gerçekten amına koyayım ya bunu abi.
Shitpost amına koyayım.
Baksana bir kere daha açsana koşu kısmı.
<clears throat> Sen bunun neresine lan?
Bak bak tam böyle yani ilk çıktığı an, ilk çıkmadan önceki anı aç biraz geri al.
Sonuna doğru izle.
Dur.
Animeci gibi koşmuyor mu?
Sonunu aldım. Niyazi Bey dinliyorum şu an.
Korkma sıçıyorum.
Hayır. Kanka amına koydum uzaylı.
Korkma. Sıçıyorum.
Kanka
uzaylı ne jumpscare attı ama.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Yani mesela UFO tanım... Ya baba bak ben size şunu söyleyeyim dostum. Şimdi Niyazi Küçük Bey siz evrime inanan bir adam mısınız?
He?
Siz
Cevabı aldık bence.
Siz evrime inanan bir adam mısınız?
Yok ya.
Nasıl mesela? Yani sana mesela o balıktan yani neyden başlıyor? Bir amip miydi lan? Neydi lan bana koyayım?
Bakteri,
bakteri.
He.
Bakteriden
mesela Niyazi Bey, Bakteri Bey'den maymun böyle maymun türü gibi bir şeyden insana size ona okey olmuyor mu yani?
Bakteri
Hani o dönem geçişlere falan uymuyor mu yani size?
Kanka şimdi baba o dönem geçişi nasıl olacak ki? Şimdi bundan milyon yıl sonra o zaman biz dinozor olarak çıkacağız. Dinozor seçeceğiz.
Ne?
Hayır, anlamadım şey şu. Şimdi hayır başta maymunmuş ya. Muşuz ya.
Hayır.
Bak sen başta maymunsun. Tamam okey. Ama ben Ben evrimi söylüyorum sana.
yani.
Evrimin başlangıcı o bakteriden işte ondan sonra o balıktan oraya buraya işte oradan buradan neydi Homo erectus neydi lan?
Homo sapiens.
Homo sapien.
Taş kabilesinin başkanı Apokalips'e bu soru sorulması gerekiyor.
Evet.
Ya Apokalipse zaten canlı örnek amına koyayım da yani. Ben Niyazi'yi soruyorum. Bu arada bugün Kahve çok güzel bir şey söyledi. Kahve onu bir daha söyler misin? Bone'nin yayında.
Ne söyledim?
Bir şey demiştin ya Niyazi Küçüğü ve Rami'yi görmeden.
Şey diyor.
Ha şey, Darwin'in en büyük şanssızlığı kanka Niyazi ile Rami'yi görmeden ölmesi.
Bence de. Ben buna katılıyorum bu arada.
Doğru.
Evet Niyazi Bey, ben evrim hakkında görüşlerinizi bekliyorum sizin.
Bak şimdi. Evrim teorisi zamanlardır, ilk zamanlardır böyle. Maymundan başlamışız. Maymun gibi bir yaratıktan, Homo sapienlerden.
Homo sapien şu anki halin.
Ya dur.
Tamam.
Karıştırma şimdi. Şimdi bundan sonraki dönem biz o zaman evrimleşince dinozor olarak falan mı çıkacağız amına koyayım? Ne olacak?
Ya kardeşim benim.
Hayır. Şöyle şeyler var. Mesela ayak tırnakları mı ne? İleriki zamanlarda ayak tırnakları olmayacağı söyleniyor insanlara.
O zaman uzaylıya döneceğiz Uzaylılar da aslında bizmişiz amına koyayım o mantıkla.
için.
Ya mal oğlum bak.
Hayır ya.
Sen Şimdi şöyle bir şey var.
Nasıl attın ortaya ya?
Çevresel faktörlere göre değişirsin sen. Evrimde böyle bir şey var. Yani sen mesela çevrende atıyorum maymunsan hani bir zaman sonra onlardan ne görüyorsan onu devam edersin. Mesela biz maymunuz. Anladın mı?
Kanka bizim normalde
Tamam bir dakika bir şey soracağım. Biz maymunuz ya madem.
He.
Evet.
Bizim maymunun çevresel faktörleri yani tövbe estağfurullah sikmek mi olacak? Ne?
Ne alaka oğlum? Kanka ne alaka amına koyayım ya?
Kanka kullanıp kullanmadığın uzuvların gittikçe köreliyor ya da öyle bir şeyler oluşuyor.
Evet abi.
Eskiden insanlar kulaklarını oynatabiliyormuş, şimdi oynatamıyormuş.
Eyvallah sağ ol.
Yani.
Eray bunu
Aa oynatıyor adam, hadi buyur.
Ha yarrağı yedin amına koyayım.
Ben de oynatıyorum.
E tamam.
Kaşın oynuyor sen ağzını her yerini
Evrimleşemiyoruz.
Eski insansınız.
Ben Ebo'yu da dinlemek istiyorum. Ebo'yu bu konuda.
Ebo nasıl?
Ben yani bu tezlerden sonra bütün bilincimi kaybettim. Adam ne dedi biliyor musun? Adam dedi biz dinozor mu olacağız dedi. Ve yani bir şey söyleyeceğim. Odada birkaç kişi de mantıklı durup böyle apokalipsler çenesini eline koyup ulan mantıklı acaba olabilir mi? Falan diye düşünüyor. Ne diyeyim ki ben bunu?
Beni şu düşündürdü. Hani evet. Biz bu adam maymundan evrimleşerek gitmişiz tamam bir zamana kadar.
Tamam.
Biz bu insankenki halimizle ilerleyen süreçte bundan kaç milyon yıl sonra belki de hani Emir'in eğer dedi olursa tırnaklarımız yok olacak, parmaklarımız birleşecek falan dedi değil mi Emir? Öyle mi dedin?
Parmak birleşecek demedim. Yani ayak tırnaklarının olmayacağı söylüyorum.
Onu nereden buldun ama? He, tamam.
Hikayeler yine değiştirildi hocam.
Zaman, hani bu süreçte ilerledikçe yine biz bir şekilde yine bir hayvan haline gireceğiz amına koyayım mantıkla.
Biz zaten
hayır, evrimleşmiş olacaksın.
Ama evrimin sonu var mı?
Evet.
<clears throat> Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bonnie'nin dediği bir yandan doğru. İleriki zamanlarda dünya yaşanmaz hale gelecek ya.
Evet.
Biz cidden uzaylıya evrilebilir miyiz? Yani bu
salak zaten senin uzaylısın zaten.
Biliyorum canım. Hani kurgulardaki, bilim kurgudaki uzaylı gibi olacak mıyız acaba? Dünya yaşanmaz bir hale geldi. İnsanoğlu uzaya taşındı.
Yani
Oraya adapte
şartlar öyle gösterirse olur.
Bilim kurgudaki uzaylıya dönüşebilir miyiz acaba?
Buyur Falcon dostum.
Ben bu konuda kendi fikrimi şöyle izah etmek istiyorum. Bence biz cyborglaşacağız. Bizim evrimimiz o şekilde değişecek yani. Biz daha mekanikleşmeye geçeceğimizi düşünüyorum.
Evet, Robotlaşmak.
Robotlaşmak diyor Niyazi.
Evet.
Ha, peki şey olma ihtimali var mı? Sen demiştin ya bir kere kafede. Bizim bu götümüzün üstünde bir kuyruk varmış zamanında.
Evet.
Hatta şu anda şöyle bir boşluk var.
Kuyruk sokumu.
Ha, kuyruk sokumu aynen.
Evet.
Kanka bu ilerleyen dönemlerde bize böyle bir gelebilir mi?
O ne demek ya?
Evrimleştiğimizde yani tekrardan mesela götümüzde kuyruk olabilir mi yani?
Herkeste yok işte, kuyruk sokumu.
Hayır.
İlerleyen evrimlerde.
Yo.
Acaba?
Ya oğlum ben ne bileyim, ben şey miyim, evrim miyim ben amına koyayım ya.
KF bir şey diyor.
Oğlum zaten kuyruk yok olmuş ki.
Bak bak, Bak dostum bak şimdi.
Tam bir de o gelmez mi mesela? Evrimde.
Evrim hakkında şöyle bir şey var. Biraz önce anlattım. Çevresel faktörler önemli deniliyor ya bunda.
Tersine evrim aynen.
He, yani o yüzden mesela biraz önce de örnekte Niyazi Küçük'e dedim ki sen maymunlarla birlikte yaşasan ne olur dedim. Adam maymun sikeriz dedi. Anladın mı? Ben adama bunu demeye çalışmıyorum aslında yani. Bu adam öyle anlıyor. Sen nasıl anlıyorsun ben bilmiyorum yani onu. Ben adama başka bir şey söylüyorum kanka. Adam bana başka bir şey söylüyor, anladın mı yani?
Mantıklı.
Dinozor mu doğuracağız?
Yani bu arada
Adam harbi adamı çevresel faktör diyorum, adam dinozor mu olacağız diyor amına koyayım. Adam evrimde bak hala geriye gitme çabasında orospu çocuğu.
<laughs> Oğlum ne güzel uçak kuşlar dinozor.
Oğlum bu arada evrimleşebileceğimizin bir garantisi de teknik olarak yok. Bugüne kadar ulaşamamış, yok olmuş türler var.
Evet.
Onlar evrimlerini tamamlayamayıp kaybettikleri için
Belki biz de yok olacağız.
Evet.
yok olmuşlar.
Ama bir şey
Biz de bir yerde yok olabiliriz. Anladın mı?
Homo habilis gibi.
Kadir Sen diyorsun ya evrimin tamamlayamamış şeyler, canlılar var diyorsun.
Ha. Hı.
Bu zamana kadar mesela nasıl evrimleştiler o zaman onlar?
Ama onların
İşte bir yere kadar geliyorlar, bir yerden sonra doğal seçilim.
Arkadaşlar evrimin nasıl olduğunu Kısaca anlatayım mı?
Yetişmiyor. Anladın mı?
Soyları tükeniyor. Bu ne?
Anladım.
Bak evrim nasıl oluyor biliyor musun Bone? Hayatta kalmaya çalışıyor ya yaratıklar.
Tamam.
Mesela insanlar da aynı şekilde. Örnek veriyorum, bir aslanla bir insan kapışabilir mi? Çıplak elle.
Kapışır.
Kapışır.
Nasıl kapışır anladın mı?
Yo, onun kabiledekiler kapışıyor ama. Onun kabiledekiler kapışıyor.
Onlar hala kapışıyor harbi. Harbi lan Apo kapışır. Apo kapışır bence.
Geçen hafta kullandı amına koyayım.
Tamam o zaman şöyle soruyu soralım. Apo hariç soralım bunu.
Apo hariç kapışabilir mi?
Bu arada bir şey söyleyeyim.
Bence Instagram'da Bismillahirrahmanirrahim deyip de ikinci kattan atlayan odayı var ya, o mesela 1 ve 1'de bence alabilir ya.
Şimdi alamayacağı için insanlar şey yapıyor. Ben bu yaratığı almak için ne yapabilirim? İşte mızrak yaparım, ok yaparım diye kafasını kullanıyor. Hayatta kalmak için. Hayvanlar da fiziksel olarak güçlü olduğu için kanka bence onlar o yüzden evrilemedi. O kadar güçsüz olsaydı hayvanlar bence evrilebilirdi.
Bizim gibi insanvari böyle aklını çok mükemmel kullanan yaratıklar olabilirdi belki.
Hayvanlar zeki olabilirdi.
Doğada şöyle bir örnek var hayvanlar üzerinde.
Bir şey kilitlendi kanka.
Av konumunda olan hayvanların gözü farklı oluyor.
O şu an aslanın nasıl öldüreceğini düşünüyorum.
Hayır.
Nasıl oluyor ya?
Ulan şeye odaklandım amına koyayım. Bu dedi ya insanlar tükenebilir dedi. Yani tükenebilir işte.
Soyu tükenir. Ne dedi?
Oğlum öyle şey Lan insanlar soyu tükenebilir dedi.
<laughs>
Oğlum sen niye bumcu Onur gibi konuşuyorsun amına koyayım ya?
Sen öncekiler niye evrimleşmiş falan dedi. Orada da hani soyu tükendiler falan.
Hayır, dedi
İnsan gözlük takınca nasıl daha da salak olabilir? Ben anlamıyorum ya.
Ha, ne dedi? Bir dakika bana bir dakika. Ne dedi?
Buyur Niyazi.
Barış sen az önce şey demedin mi? İnsanlar hakkında şu anki günümüzden bahsetmedin mi?
Ben
Geçmişten bahsetti.
O günden bugüne.
Tamam. Onu anlattım.
O günden bugüne zekalarının gelişmesinden dolayı diyor.
Tamam, anladım. Bak canım,
Zekalarının gelişme nedenini söyledim aslında.
Tamam. Sen yine şöyle bahsettin. Yine belli bir nesil tükendi dedin.
Bu ne var ya maymunda kaldı hala bence.
Hayır. Bu
Tamam tamam özür dilerim. Tamam özür dilerim. Özür dilerim.
Şey,
Buyur.
Tamam anlat anlat.
Bu tükenen nesil ilerleyen süreçte neden biz olmayalım mesela?
Oğlum zaten sen de tükenebilirsin.
Sen de tükenebilirsin.
Oğlum
Zaten onu dedim ya.
Garanti vermiyor ki kimse sana.
Şunu düşündüm. Eğer biz robot olursak Falcon'un diline girersek Cyborg neydi lan?
Yo.
Cyber pornoya nereden girdin amına koyayım?
Cyberpunk.
3 tane hikaye anlattı. 3.